Merhaba değerli dostlar. Şu elimde görmüş olduğunuz dağ mayasıl otunun çiçekleri oldukça güzel gördüğünüz gibi. Dağ mayasıl otu doğal alanlarda yetişen ballı babagiller familyasına ait çok yıllık bir bitki ve Ajuga raptans olarak geçiyor. Türkiye'de doğal olarak yetişiyor. Özellikle Karadeniz bölgesinde ormanlık alanlarda, yine yol kenarlarında, e, sulak çayırlık alanlarda bu bitki e, oldukça gelişimini hızlı bir şekilde devam ettiriyor. Bitkinin e, önemli bazı özellikleri var. E, onları anlatacağız ama önce kısaca bilgi verelim. Yaprakları gördüğünüz gibi arkadaşlar yer örtücü olarak kullanılıyor. Yani bulunduğu yerde uzayarak yayılıcı bir e, örtücü şeklinde gelişiyor. on ile otuz santimetre boylanabilir ve koyu mavi renkte görkemli çiçekleri bulunuyor. Bunu saksıda veya bahçelerde süs bitkisi olarak kullanımı da oldukça yaygın. İşte biz de doğada hemen kökünü de gösterelim. Köküyle birlikte aldığımız değerli arkadaşlar işte şurada e, bitkiyi şimdi bir saksıya dikeceğiz ve süs bitkisi olarak gelişimini e, sürdüreceğiz. Bunun kök kısımlarında değerli arkadaşlar e, küçük nodüller şeklinde yumrular oluşuyor ki bunlar özellikle e, basur tedavisinde kullanıldığı biliniyor. Ancak erken dönemde söktüğümüz için böyle bir nodül göremedik. Biz daha çok süs bitkisi olarak kullanacağız. Yaptığımız araştırmalarda yine bitkinin çiçekli ve yapraklı kısımları alınıyor, kurutuluyor ve şifalı bazı özelliklerinden faydalanılıyor. Özellikle arkadaşlar güçlendirici, ateş düşürücü ve idrar söktürücü olarak kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Bu suda kaynatılıyor. Tabii önce kurutuluyor. Suda kaynatıldıktan sonra günde bir bardak içildiğinde bu etkileri gösterebilir. Yine arkadaşlar Anadolu'nun bazı köylerinde bu bitki çiçek ve yapraklarıyla birlikte ezilip lapa haline getiriliyor ve yaraları çabuk kabuk bağlaması suretiyle iyileştirdiğini de biliyoruz. Aynı zamanda ishal, kanama ve anjine karşı da kullanılmıştır zaman içerisinde. Tabii bitkinin içeriğindeki bazı etkili şifalı bileşikler mevcut. Bunlar glikozitler, tanenler, terpenitler gibi maddelerin bulunduğunu biliyoruz. Ama her şeyden önce değerli arkadaşlar bunun süs bitkisi olarak kullanımı oldukça yaygın. Doğal alanlarda bir ormanlık alanda bunu söktük ve saksıda yetiştireceğiz. Aynı zamanda çiçeklerin ürettikten sonra da bunu kurutup şifalı çayını da deneme fırsatı bulacağız inşallah. Değerli dostlar, işte doğal alanlarda yetişen dağ mayasıl otu Ajuga raptans bilimsel ismiyle bitkimiz bu şekilde.